Birçok insan için öyle olmayabilir ama bizim için buradaki çocuklarımızın diğer çocuklardan hiçbir farkı yok. Hatta bizim çocuklarımızın gördüğü sevginin ve şefkatin kıymetini çok daha iyi bildiklerini bile söyleyebilirim. Ama bunları size söylememe gerek bile yok galiba. İsterseniz işlemlere geçelim hemen.
Şey, benim size bir şey söylemem gerekiyor aslında. Benim adli sicilim temiz değil.
Burası herhangi bir yer değil Cemre Hanım. Burası gördüğünüz gibi şanslı doğmayanların çatısı. O yüzden bizim için adli sicil değil, buradaki sicil çok önemli. Aramıza hoş geldiniz.
Yani gerçekten işe alındım mı?
Yalnız ilk bir ay burada yatılı kalmanızı rica edeceğim. Gece kalan hastalarımız için. Yatılı hemşiremiz izinden dönene kadar.
Tabii, tabii.
Anlaştık.